Ali Koç Bey ile ilgili evet, e, bir defa aileye ve bütün kulüp başkanlarına hürmetim var. Geçen sefer de söyledim. Ben o konuyu, o videoyu çeken arkadaşın arkadan gelen bir sesi vardı. Elinizi masaya vurun diye. O kısmı duymuyorsunuz. Herkes istediği gibi manipüle etmiş. Ben ona istinaden ben şovmen değilim dedim. Şaklaban değilim dedim. Bir başka kulüp başkanı için asla böyle bir ifade kullanmam. Bunu da beyan ettim. Ayrıca bu taraftarı bu şekilde harekete ve galyana getirmekle ilgili cümleler yanlış oldu dedim. Yani evet, siz Beşiktaş'la ilgili bir örnek veriyorsunuz. A kulübünün başkanısınız. Çıkın kendinizle ilgili örnek. Eğer adaletten bahsediyorsunuz, kendi maçımızda bize yapılan adaletsizliği ifade edin. Bizim adımızı kullanmayın. Ya da genel anlatın. Beş tane takımın örneğini verin. Kendi maçınızda uğradığınız haksızlıkları verin. Beşiktaş'takini de veriyorsanız diğerlerini de verin. Ama sadece o gün Beşiktaş'ın söylenmiş olması bence Beşiktaş başkanını zor durumda bırakmıştır. Evet, niyet o değildir belki ama bırakmıştır. Dolayısıyla o iki tane arkadaşımızın orada e, o şekilde tavır davranmasını, çünkü gerekçe olarak onu kullanarak, o konuşmayı kullanarak ifade ettikleri için konuşma orada sağlıklı olmuş. Ben kötü niyet aramıyorum ama dikkat etmekte fayda var. Bir başka kulübün işlerine karışmamak, onun hak ve hukukunu koruyabilecek olan, ama genel anlamda Türk futbolundaki adaletsizliği her kulüp başkanı dile getirebilir. Sayın Ali Koç da zaten bu hususlarda gerekeni yapıyor. Adaletsizlik var, iyi değil, doğru değil diyor. Cesaretli çıkıp konuşan bir arkadaşımız. Ama Beşiktaş'ınkini biz hallederiz. Biz konuşuruz.
Rahmetli Başkan Süleyman Seba'dan beri e, bir e, ortam oluştu. Tribünler başkanlara tepkiler gösteriyor ve kongreler oluyor. E, şu anda sizin için de zaman zaman e, bu sosyal medya denen mecrada e, algı mı diyelim, e, tepki mi diyelim, protesto mu diyelim, istifa e, söylentileri iyice e, ayyuka çıkmış durumda. Siz e, bu durumdan e, nasıl etkileniyorsunuz? Hırslanıyor musunuz? E, üzülüyor musunuz? Kırılıyor musunuz? Ve bunları gördükçe e, başkan adayı adaylığı konusunda, olmama konusunda hiç aklınızdan bir şey geçti mi? E, az önce zaten sosyal medyadaki bu olaylardan şikayetçi olduğunuzu dile getirdiniz. Bundan sonra bununla ilgili de bir ne bileyim e, önlemler de alınabilir mi? Bakıyoruz zaman zaman e, bu sosyal medyada e, öne çıkmak isteyen arkadaşlar e, haberler de alıyorlar içeriden. Yani bunlar nasıl oluyor? Bunu önleyecek misiniz? Gerek yönetim içinden, gerek e, takım içinden. Bunlara da bir e, çare bulunacak mı? E, baktığınız zaman bu son dönem, bir ikinci soru. Bu son dönemde E, sevaplarınız neydi, günahlarınız neydi? Bunları bir e, açıklığa kavuşturursanız sevinirim.
Evet, ben e, sevaplarımı az evvel ifade ettim sevgili Kartal. Söyledim. K P M G raporunu çıkardık. Mahkemelere, hukuklara intikalini yaptık. Dört tane kupa kazandık pandemide. Pandemi döneminde gelirlerimizden bir milyar T L kaybımız olmasına rağmen, bu kadar faiz yüküne rağmen kulübü yüzdürdük. Kadın futbolunda başarılı olduk. Basket takımında projeleri realize ettik. Amatörlerde on milyon dolardan, eurodan iki milyon dolara kadar zararı indirdik. Ee, tüm bunların hepsi benim ee, ve ekibimin, arkadaşlarımın başardığı konulardı. Bunlara sevap deyin, başarı deyin, ne derseniz deyin. Ben başarısız olduğumuz bir konu bilmiyorum. Ee, en son hakem konusunu da izah ettim. Ben gerekenleri her yerde yaptığımı camiam bilsin. Token konusunu da izah ettim. En iyisini Beşiktaş için yapacağız. Bugün üç yüz bin euro ile başlanılan olay iki seneden sonra iki yıl içinde otuz milyon dolara gelmiş. Belki de üç yüz milyon dolar da olabilir. Bekleyelim. Her bekledikçe biz kar ettik, zarar etmemişiz. Dolayısıyla e, ileride yapabileceğimiz bir olaydan onu da söylemek istiyorum. E, insanlar diyor ki ya token konusu çöktü. Dolayısıyla başkan treni kaçırdın. E, token konusu çöktü de kimin üstüne çöktü arkadaşlar? Taraftarın üstüne çöktü. Arabasını satan adamın üstüne çekti, çöktü. Evini satan adamın üstüne. Bunu mu istiyorlardı? Ben yapmam. Öbür tarafta var, hesap vereceğiz. Ben, bana bunları kimse yaptıramaz. Başarısız olduğumu düşünmüyorum. Çok zor, zor şartlar altında Beşiktaş Kulübü'nü e, yüzdürdüğümü, tasarruf ettiğimi e, düşünüyorum. Alınan üç kupa artı kadınların kupası dört tane kupayı bir başarı olarak görüyorum. Basket takımının yetiştirdiği gençlerin geleceğe hazırlanmalarını başarı olarak görüyorum. E, sevaplarım bunlar. Onun dışında ben sosyal medyayı çok takip etmiyorum. Bana getiriyorlar tek tük. Ağır hakaretlerin olduğu yerler de var. Ee, o insanlara buradan isterseniz bir seslenelim. Beşiktaş Kulübü'nün adresi belli. Ben her gün saat ondan akşam altıya kadar buradayım. Orada yazana kadar benim yüzüme karşı gelip bunları sor- söyleyebilirler. Sorup cevaplarını da alabilirler. Belki bir şeyleri yanlış biliyorlar. Ama biraz edepli olmakta fayda var. Yani insanız e, sonuçta. E, bunu özellikle belirtmek istiyorum.